Topa vurdunuz ya. Vurdunuz, hemen gelin buna vurun. Yani onu orada bırakın. Siz duba düzeltmeyin. Nerede buranın topu? Yok. Aferin. Ah işte bu. Anladınız mı? Yani onu vurduktan sonra hemen diğerine geleceksiniz.
Amasis Spor Futbol Kulübü'nün üyesi olaraktan Gençlik Spor Bakanlığı'na düzenlemiş olduğu turnuva için teşekkür ederiz. E, ilimizde güzel bir galibiyet aldık. İlimizi temsil etmek için Karabük'e gideceğiz. O maçı heyecanla bekliyoruz.
Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın düzenlemiş olduğu Amasya ilinde düzenlenen Sokaklar Bizimdir beş çarpı beş Kadın Futbol Turnuvası'nda birincilik ve ikincilik kupalarını kızlarım kazanmış ve Amasya'mızı temsil etmek için Karabük'te yapılacak turnuvalara katılacaklar. Şimdiden bütün sporcularımızı tebrik ediyorum. Amasya'da bu tür turnuvaların düzenlendiği için de Gençlik Spor Bakanlığı'na teşekkür ediyoruz. İnşallah Amasis Spor Kulübü olarak Amasya'mızı temsil etmeye devam edeceğiz. Bu onur, bu gurur bize yeter.